Ashâb-ı Kehf, Kur'ân-ı Kerim'de bir mağarada üç yüz dokuz yıl uyuduktan sonra tekrar uyandıkları haber verilen gençler topluluğudur. Rakim ise kaldıkları köy veya vadinin adı. Ashâb-ı Kehf'in yedi kişi olduğu anlaşılmakta. Bunlar halk arasında yedi uyurlar, mağara yarenleri, ehli keyf veya ashab-ı kehf olarak bilinmekte. Keyf, dağda geniş ve büyük mağara demek. Mağaranın küçüğüne ise gâr denilir. Ashab-ı Kehf'in sekiz kişi olduğu da rivayet edilmiştir. İsimleri dünyanın değişik kültürlerinde farklı şekillerde telaffuz edilir. Klasik İslam kaynaklarında Maximilian veya Massimilian, Yemliha, Mertos, Kesotonos, Bironos, Resmonos, Botonos ve Kalus olarak geçmekteler. Hazreti Ali'den gelen bir rivayette ise bunlar altı kişi olup isimleri Maksilmina, Yemliha, Meslitina, Mernus, Debernus ve Savinus'tur. Rakim'den ne kastedildiği ihtilaflıdır. Müfessirler Rakim kelimesi için beş mana vermişlerdir. Bu manalar şunlardır. Ashab-ı Kehf'in kaldıkları mağaranın bulunduğu vadinin adı, mağaranın bulunduğu dağın adı, mağaranın bulunduğu köyün adı, Filistin ve Eyle arasında bir vadinin adı, bu mağara ehlinin halini anlatan altın, kurşun veya taştan bir kitabe veya mağaranın önünde yapılan mescidin adı muhtemel manalardır. Ayrıca Ürdün Amman şehir merkezinin doğusunda Ebu Alenda denilen mahallede Ashab-ı Kehf'in kaldıkları farz edilen mağaraya da Rakim denilmekte. Rakim, hadiste üç kişi oldukları belirtilen harikulade bir vakanın cereyan ettiği yer olarak söylenir. Bazılarına göre Ashab-ı Kehf ile Ashab-ı Rakim tamamen farklı olup Ashab-ı Rakim hadis-i şerifte yağmurdan dolayı mağaraya sığınan üç kişidir. Bu olay Buhari ve Müslim gibi sahih kaynaklarda anlatıldığı gibi diğer hadis kitaplarında da mevcuttur. Ashab-ı Kehf'in kaldığı dağın adının Benacelos, mağaranın adı Hayzem, köpeğin adının ise Hümran olduğu tarih kaynaklarında belirtilmekte. Ashab-ı Kehf tercih edilen görüşe göre Hazreti İsa'nın dini üzereydi. Kralları ise putperestti. Hazreti İsa'dan önce yaşamış muvahhid bir grup olduğu görüşü ise zayıf kabul edilmiştir.
Ashâb-ı Kehf olayı bir efsane değil, yaşanmış bir gerçektir. Fakat Kur'an bunların ne yaşadığı yer ne de yaşadıkları çağ ve kişiler hakkında bilgi vermemiş, bu olayın insanlara vereceği mesaja öncelik vermiştir. Kur'an'da anlatılan mağaranın özelliklerine göre kapısının tam kuzeye baktığı izlenim oluşmakta. Mağara yarenlerine atfedilen birçok yer vardır. Hristiyan kaynaklara göre hadise Efes'te cereyan etmiştir. Tefsirlerde olayın geçtiği çağ belirtilmeden Dakyanus adındaki putperest kralın şerrinden kaçıp bir mağaraya sığındıkları anlatılır. Kur'an'ın vermediği ayrıntılı bilgiler tefsirlerde ve İslami kaynaklarda aynı formattadır. Dakyanus'un yaşadığı tarih ile mağara yarenlerinin ortaya çıkış tarihi fazla uyuşmamakta. Muhammed bin İshak'ın nakline göre İncil ehlinin içinde suçlar büyüdü. Krallar taşkınlık edip putlara tapmakta ve onlara kurban kesmekteydiler. Bu konuda pek ileri gidenlerden biri de Rum krallarından Dakyanus idi. İnanan insanlara her türlü eziyeti yapmaktaydı. Bu zulmü gören Rum soylularından hem de krala yakın olan aristokratların çocuklarından birkaç genç yapılanlardan çok etkilendiler. Bu fitnenin def edilmesi için Allah Teala'ya gözyaşları ile boyun eğerek namaz kılıp dua ediyorlardı. Çok geçmeden kralın yardımcıları bu gençleri ihbar ettiler. Kral onları hücrelerinde bastırıp huzuruna getirtti ve onlara putlara tapmakla ölüm arasında seçim yapmalarını teklif etti. O zaman bu yiğitler, bizim bir ilahımız var ki ululuk ve yüceliği gökleri ve yeri doldurmuştur. Biz ondan başkasına ilah demeyiz. Asla putlara tapmayız. Senin teklifini kabul etme ihtimalimiz sonsuza dek yoktur. Hükmün ne ise yap diye cevap verdiler. Kral gençlere konuyu biraz daha düşünmeleri için mühlet verdi. Hakka gönül vermiş bu baba yiğitler dinlerini korumak için karar verip şehrin yakınındaki Ançilus Dağı'nda bir mağaraya sığındılar. Bu dağın nerede olduğu hep kapalı kalmıştır. Gece gündüz namaz kılıp inlediler ve Allah'a yalvardılar. Öncüleri Yemliha idi. Kendilerine verilen mühlet tamam olunca kral bu gençleri aradı. Bulamayınca en yakın akrabalarına zor kullanıp gençleri geri getirmelerini istedi.
Yemliha durumdan haberdardı. Arkadaşlarının yanına varıp dehşeti anlattı. Onlar ağlaşarak secdeye kapanıp Allah'a yalvardılar. Ve Yüce Rabbimiz, katından bir rahmet ver ve şu davamızda doğruluk ve muvaffakiyet ihsan eyle bize diye dua ettiler. Derken ne yapacakları hakkında konuşmaya daldıklarında Allah-u Teala onlara derin bir uyku verdi. Uykuya daldılar. Diğer taraftan Dakyanus hiddetinden ne yapacağını şaşırdı. Aklına mağaranın kapısını taşla örüp kapatma fikri geldi. Bunun üzerine Dakyanus açlık ve susuzluktan ölsünler diye mağaranın kapısını kapattırdı. Dakyanus'un evinde imanını gizleyen Theodore ve Rufinus diye iki mümin vardı. Bunlar Ashab-ı Kehf'in isim, nesep ve kıssalarını iki kurşun levhaya yazıp bir bakır tabuta koyarak mağaranın önüne çekilen duvarın içine koydular. Ashab-ı Kehf'in uykudan uyandıktan sonra kaç yıl kaldıkları Kur'an'da müphem bir şekilde anlatılır. Ayette geçen mağaralarında üç yüz yıl kaldılar, bazıları buna dokuz yıl daha ilave ettiler haberini kimin verdiği hakkında farklı rivayetler vardır. Ashab-ı Kehf'in mağarada üç yüz yıl kaldığı meşhur olmuştur. Mağarada uyandıktan sonra açlıklarını hisseden mağara yarenleri arkadaşları Yemliha ya da Maximilian'a şehre yiyecek almak için git dediler. Ashab-ı Kehf şehre gönderdikleri arkadaşlarından aynı zamanda düşmana karşı çok tedbirli olmasını ve temiz yiyeceklerden almasını isterler. Elindeki parayı gösterince kendini ele veren Yemliha veya Maximilian hazine bulduğu gerekçesiyle tutuklanır. Gerçek anlaşılınca başta şehrin hükümdarı ve bütün insanlar hayret içinde kalıp daha önce hikayelerini duydukları bu insanları görmek için mağaranın kapısına üşüşürler. Yemliha veya Maximilian içeri girip durumu anlatır. Arkadaşları Allah'ın kendilerine verdiği ihsana çok şükrederler ve dünya hayatından çok ahireti tercih edip Allah'tan emanetlerini almaları için dua eder ve orada hepsi ölürler. Geride kalanlar bunların anısına kapıya mescit yaptırırlar. Cesetleri de şu an bilinmeyen bir yere defnederler. Kur'an'ın beyanına göre güneşin rahatsız etmeyecek şekilde mağaranın etrafından dolaşması, yanları ezilmesin diye sağa sola çevrilmeleri, kimse içeri girip onları rahatsız etmesin diye mağara içine Allah'ın bir korku salması gibi olaylar baştan bir mucize silsilesi halinde anlatılır. Kaç kişi oldukları, mağarada kaç yıl kaldıkları müphem bırakılarak anlatılmıştır. En gerçek olan şey öldükten sonra dirilişin dünyada insanlara gösterilmesidir.